Kocanın cebi diye aşırmak olur mu ya? E benim kocam da çok cimri. Ben ne yapayım? Ben mi buldum sana onu? Canım sen de cimri adamı ne buldun yani? Cimri adamla da geçinmek zordur yani. Ben kabul ediyorum hanım kardeşim ama ne yapacağız şimdi? Harama mı gireceğiz yani? Sana da caizdir diyemem ki yani şimdi. Aşır kocanın cebinden gecele paraları karıştır diye. Nasıl diyeyim ya? Şimdiki kocalarda, saflarda var ha. Para gitse hiç anlamaz. Para da bolsa anlamaz yani. Neyse. Arada bir sen toptan helallik al hanım kardeş. Arada bir cümle haklarımızı helal edelim birbirimize. Efendi, ölümlü dünya falan falan. Ama adamlara da tüyo vermiş oluyoruz. Ulan sen yoksa cebimden para mı çaldın? Falan. Tabii o da da tüyo oldu şimdilik yani. Neyse. Bizim sohbeti işte onun için. Bazıları da dinletmek istemiyor. Kadın diyor ki ben uyanayım da adam uyanmasın diyor yani. Tamam mı? Herkes yolu bulmasın diyor yani. Böyle de şey var. Neyse herkes yolu bulsun arkadaş. Şirkten kurtulsun, hırsızlık yapmasın yani.